Oğlum şuna bak lan.
Bunlar biraz garip.
Sikeyim.
Onu durma durma durmadan hızlıca gel.
Sabri araba kayıyor.
Kayacağız zaten.
Tamam şimdi direksiyon sol ver solda dönelim.
Ah, ananı sikeyim. Botto şey.
Fazla basma.
Evet arkadaşlar, bugün e, Tavşanlı Üyücek köyüne gideceğiz. Hatta şu an yoldayız, gidiyoruz. E, burası daha öncesinde filmlere konu olmuş e, cinli bir köy olduğu iddia ediliyor. Hatta filmde de o şekilde geçiyor. Üstünde film bile yapılmış. E, yani gidip bakacağız şu an. üç kişiyiz arabada. E, Sabri var daha önceki videolardan ve yeni bir konuk olarak Ahmet Kara var. <laughs> Bay Kara var. Ee, şimdi Tavşanlı'ya doğru ilerliyoruz. Saat e, şu an on ikiye doğru geliyor. Telefonun yanında ama saati de gösterelim.
Tamam.
Saati göstersene Ahmet oradan. Saat de tam on ikiye doğru geliyor. Yani tam gecenin karanlığında, hani en tehlikeli vakitte gidiyoruz. Daha önce hiç gitmedik. Bu ilk olacak. Ee, bence bir şey yaşayıp yaşamayacağımızı bilmiyorum. Yani bir fikrim yok ama ee, bakalım bu üstüne konu film bile yapılmış olan bu köyde başımıza bir şey gelecek mi?
Bakalım bizi neler bekliyor.
Işığımız var. Ee, yer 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 inip e, köyün içinde de dolaşırız. Etrafa detaylıca bakacağız, araştıracağız. Bakalım başımıza bir şey gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunu konu alan bir video çekeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi yolu çek. Şey, e, yolu da göster.
Uzak yol.
Uzak bir yol, bayağıdır yoldayız bu arada.
altmış altmış yetmiş kilometre.
Yani e, biz Kütahya'dan ilçesine gidiyoruz şu anda, Tavşanlı'ya. Arasında altmış yetmiş kilometre fark var. Sırf bu video için bunca yolu e, gitmeye göze aldık ve şu an yoldayız.
Em- emek veriyoruz.
Evet, emek veriyoruz, bu yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi tekrar köye yaklaştığımızda tekrar kayda gireriz. Köye yaklaştık. Gelmek üzereyiz. on kilometre falan bir yolumuz kaldı. Saatte göstereyim size şöyle. Saat tam bire geliyor. Yolda çeksene Ahmet. Yolda görün. Bayağı bir ıssız buralar. Ee, yani araba bile geçmiyor artık buralardan. Ee, bayağı yaklaştık şu an. Bakalım başımıza ne gelecek. Köyün girişinde tekrar tabelayı da çekeriz. Ee, şu an varmak üzereyiz. Geldik köye. Bakın aşağıda görmüş olduğunuz gibi şu an köye girişindeyiz. Şu ana kadar hala girişinde falan bir olay yaşamadık. Şurada bir evler var. Ta- tabelayı görüyorsunuz. Üyücek köyü. Yaklaşayım biraz daha da.
Sabri, ne diyorsun köy hakkında? Şu Sabri'yi de çeksene arkadan.
Ya bence bence pek korkunç bir yanı yok ama e tabi biz de bakıyoruz. Duranlar falan var bayağı, ha, hane hane var galiba.
Aynen, baya baya hane var bu arada.
Gece de geç saatte böyle.
Şu an saat bir civarları, bir buçuğa doğru geliyor ve şu an tam köyün içindeyiz.
Bak bak bak, filmin tam çekildiği evler o tarafta.
Neresi?
Bak şu arada.
Orada mı? Giden mi oraya? Şu ara mı?
Aynen. Uzun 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 uzunlarını kapat da.
Ben tam filmi izlemediğim için bilmiyorum.
Bak tam şu evler.
Evet, Ahmet filmi izlediği için tam biliyor şu an.
Tam tam buralar buralarda geçiyor.
Şurada değil mi? Şu arada.
Aynen bak bu ev. Buralar.
Buralarda oturan yok zaten belli ki. Şey, evleri çeksene iyice.
Görüyor musun? Ev, evler terk edilmiş. Evin evin kapı aralığı açık.
Harbi kimse yok. Baksana şu evi çeksene bir şu evi.
Yani korkuluklar evler falan.
Ya duran da var tabii ama terk edilmişler de var.
Ama terk edilmiş evler de çok.
Nereye girdik? Yanlış bir yere girdik galiba.
Ya bayağı...
Evet, yukarıdan dönüyoruz arkadaşlar.
Burada var ya, burada var ya elim, elimizde tripodla bunlar bizi görse bizden korkarlar.
Yukarıdan. <laughs> Doğru. Der şimdi. Yani gerçi uyuyordur herkes de. Ne yapıyor <laughs> acaba diye bu saatte. Yani garip bir yer. Ama çok da şey değil yani. Hani küçük bir yer değil burası.
Evet, büyük bir köy.
Yani hani çok ürkütücü gelmedi açıkçası. O girişte terk edilmiş evler var.
Çok duran var. Camisi büyük.
Duran var. Biz hangi yoldan gel girdik buraya?
Büyük bir cami var.
Evet, kaybolduk.
Soldan.
Şuradan mı çıkacaktık?
Aynen, aynen soldan.
Yok. Nasıl soldan? Ha, aynen burada.
Buradan.
Lambayı kapattım abi. Arabanın lambasını <clears throat> farları kapattım arkadaşlar şimdi şey olmasın diye.
Traktörler, römork, traktörler var, römorklar var. Bak tarım aletleri burada.
Buradan mı? Yok.
Soldan.
Yeni bir camisi var.
Ya ama şöyle bir şey var abi.
Film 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 buraya yaramış galiba.
Burada bu kadar duran varsa niye film çektiler? Şuradan dönen mi?
Bence oraya dönme.
Bence de.
O zaman şu aşağıdan gideceğiz.
Oralara girsek çıkamayız gibi gözüküyor.
Aynen.
Film bu köye yaramış gibi.
Aynen, film bu köye yaramış eskisi gibi.
Ya asfaltları falan yeni buranın.
Aynen, köy yenilenmiş.
Ben filmi tam izlemediğim için bilmiyorum hani detayları ama e, filme konu olan bir köy burası.
Ama internette yazan haneden çok galiba burası. Daha fazla yaşayan var.
Evet, sonradan hane eklenmiş buraya.
Görmüş yani.
Baksana eski eski evler eski şekilde duruyor.
Haneler, haneler çoğalmış.
Kullanan yok. Yani ışığı mışığı yanmıyor.
Her köyde olur aslında da.
Terk edilmiş gibi. Şöyle giden dümdüz. Belki bir şey yaşarız. Farları kapattım arkadaş.
Bizi, bizi de kervana takmasınlar bakalım.
<laughs> Bizi de takarlarsa sıkıntı.
<laughs> Bizi bir kervana takarlar abicim.
Ya düşünsene şurada önüne bir şey atlasa yandık ama.
Evet, köyün tabelası.
Bıçağımı çıkartırım, bıçağımı.
Tabelası.
<laughs> Şimdi köyden de uzaklaştık. Şurası nereye gidiyor acaba o karanlık yer? Aa, mezarlık. Mezarlık. Mezarlığı görebiliyor mu? Alıyor mu? Evet arkadaşlar, olabilecek en tehlikeli yerlere geldim. Mezarlığın da yanındayız şu an. Yani gecenin ikisi ve mezarlığın yanındayız.
Gecenin ikisi üçü.
Bakalım bir şey yaşayacağız mı?
Köyden çıkma galiba, geriye git bak. Şuradan bir yerden dön.
İleriden dönen bari. Şu an buralardan dönebileceğim bir yer yok. Gerçi döneriz de biraz daha ileriden dönem. Belki ilerisi başka bir şeydir.
İlerisi bence köyden çıkıyor ya.
Aynen, köy çıkışı.
Aynen çıkış.
Bayağı çıktı köyden.
O zaman döneceğiz abi. Şöyle geniş bir yer bulayım da oradan dönem bari. Şuradan dönebilir miyim ki?
Her yerden dönersin.
Elması yok.
Buradan dön işte.
Şurası nasıl? Neyse dönüyorum artık. Çok sakat yaptığımız işte.
Yanında da dere geçiyor galiba.
Aynen dere gibi bir şey var. Ses geliyor. Su sesi. Arkayı hiç görmüyorum. Sabri.
Tamam tamam kıvır git galiba, öne git.
Ananı sikeyim, ses var.
Köpek sesi bu.
Köpek sesi mi?
Hı. Köpek ağlıyor.
Yemin ediyorum ses var. İnsan sesine benziyor.
Yok yok, köpek ağlıyor.
Duydun mu sen de Ahmet?
Hala ağlıyor hala bak.
Bakayım. Şurayı çeksene bir şuralara. Sabri ışık tut. Sabri.
Evet.
Gözüküyor zaten.
Işık tut bir şuralara. Ses geldi.
Gözüküyor zaten.
Göz, gözükmez mi?
Oğlum ağlıyor, köpek ağlıyor lan.
Bence var ya, vınlayın.
Aç bir.
Vallahi köpek ağlıyor. Ağlıyor.
Tamam, köpek avlamaz bu saatte.
Oğlum ağlıyor ya. Duymuyor musun? Aha.
Çeksene Ahmet şu ışığın olduğu yerleri.
Oğlum ağlıyor, köpek ağlıyor ya.
Ne yaptın oğlum buna? Tripod düz durmuyor.
Evet arkadaşlar, sesin geldiği yer. Yani köpek avlaması diyor da ben insan sesine benzettim.
Ama ağlıyordu ki böyle hala ya.
Yok bu tripod bozulmuş ya. Şey yap, normal çekim. Al normal çekim. Tripodun şarjı bitmiş ya da kapattın.
Ya Onur yürü ya. Köpek
Şarjı bitmiş.
Bir diş kalmış, bu iş yapmaz.
Bak ağlıyor hala bak.
Köpek değil mi o? Oğlum bana ilk başta ses gibi geldi. Ya bir de buranın şeysi var. Stresi var insanın üstünde. Hani film milim.
Ya psikolojik olarak böyle gel.
Ha psikolojik olarak yani.
Ya öyle olsa buradaki insanlar yaşayabileceğini ben pek sanmıyorum. Bayağı bir hane var çünkü.
Evet.
Tarım hayatları çoğu. Camisi var. Cüzi bir köye benziyor yani. Tarlalara da baktığımızda da bayağı eken biçen.
Yolları falan da yeni.
Yollar da çok.
Ben daha böyle eski bir şey bekliyordum. Hani böyle tarihi bir şey.
Muhtemelen başka köylere de bağlanıyor bu yol.
Tekrar geçem abi köyün içinden. Ya inip baksak şu an sıkıntı olabilir. Köylülerden biri çıkarsa <laughs> bizi tüfekle vurmak isteyebilir. Hırsız falan sanır.
Evet arkadaşlar takip edin. Takipçimiz az olduğu için bize değer vermeyebilirler.
Aynen öyle.
<laughs>
Şu şeyi bin aboneye tamamlayalım. Abone sayısını. Bak mezarlığın oradayız şu an gene.
Ya ben burada daha korkunç bekliyordum.
Ben de daha korkunç bekliyordum. Yine çok şey değil yani.
Minibüs bile var bak.
Çok da huzurlu bir yere benzemiyor ama.
Minibüs var, her şey var. Bak tabela, tabela
Ama büyük sadece. Aynen o tabelayı çeksene. Büyüyecek. Şu farları kapatayım da köyün içi.
Bak.
Hı?
Bak.
Açık da daha. Sisleri açık. Şu yukarıya gittik.
Aynen. Köyü, köyü tamamen gezdik.
Şuradan gittik. Bir de bu tarafları var geldiğimiz noktalar. Da şöyle farı da açayım.
Biraz yavaş git, yavaş.
Yavaş gidiyorum zaten.
Yavaş yavaş şöyle bakar. Kral.
Şuradan mı çıktıydık biz?
Aynen aynen. Aynen buradan çıktı.
Buradan düz devam edeceksin gene.
Nasıl? Ha.
Buradan düz devam edeceksin.
Şurası var. Ürkütücü duran. Şurada bak bir ev var. Ama duran var herhalde orada. Yeni binaya benziyor.
Aynen. Duran ramuk falan var.
Köy genel olarak böyle. Bir şeye rastlamadık. Çiftlik arandı. Hiçbir delile rastlanmadı.
Çiftlik arandı temiz <laughs> aynen.
Tamam mı baba yiğit?
Dur çıkamayınca da çıkana kadar belki bir, bir şey olur yani. Son noktaya kadar çekem. Şuradan yukarı doğru gidiliyor galiba.
Aynen ben de yukarı, yukarı yola bak.
Giden mi? Bir, bir de buradan dönem abi. Ama toprak yola şey.
Çok kötü ya. Çamurludur.
Evet çamurludur ve...
Ama bu arada bak normal bir yola bağlanıyor. Saracaksan sar.
He?
Saracaksan sar, gideceksen git.
İyi gidebiliyoruz ya. Evet, bir de köyün üst taraflarına dö- döndük arkadaşlar şu an.
Ulan burada bizi köylü yakalasa var ya. Abi biz buradan çıkamayız. Şu çamuru görüyorsun.
Buradan çıkamayız. Evet.
Bak sarmaya başladık zaten.
Evet.
Bence geri geri sal.
Buradan sonrası sıkıntı olacak.
Çünkü buradan çıkışımız biraz zor.
Bak şu, şu sağ, sağ tarafı çek, aşağı çekmesin bak.
Aşağıya çeksene.
Evler var. Terk edilmiş.
Oğlum şuna bak lan.
Bunlar biraz garip.
Ananı sikeyim.
Onu durma durma durmadan hızlıca gel.
Sabri araba kayıyor.
Kayacağız zaten.
Yok. Tamam şimdi direksiyon solları falan da döner bu.
Ah, ananı sikeyim. Ee, buradan tekte dönmez bu. Döner mi?
Döndü döndü.
Döner döner.
Uh iyi var ya.
Döner döner.
Ben dedim sana.
Yukarıya çıkmayacak.
Çok aşırı bir çamur var.
Evet, çamur var.
Ha şurada da bir tane terk edilmiş ev var galiba.
Hani nerede?
Ha şu köşede.
Şurayı da çeksene.
O köşelere, o, o tarafa doğru çıkacaktık, çıkamadık.
Çıkamıyoruz ki, araba kayıyor. Şey, çamura oturuyor.
Ya genel itibariyle orada da bir şey yok gibi sanki de.
Yavaş biri geliyor.
İyi dur bakalım.
Evet, çıkışına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bir yani bir aksiyon yaşadı, yaşadığımız bir şey olmadı. Veya hani ürkütücü bir şey. Garip bir durum. Aslında köyün aşağısı da varmış bak. Aşağı yol da gidiyor.
Tamam oradan geldik.
Oradan mı geldik?
Hmm, o aşağı gidelim.
Ha. Orası tamam.
Şu yukarısına bir tek çıkamadık. Şu tarafa. Daha şu tarafa da çıkamadık.
Çıkışına da orada gittik. Üst tarafa da orada gittik. Yani genel olarak çoğuna baktık köyün. Şey yok. Ee, yani bir şey yoktu yani. Hani burada da bir problem yok. Yani hani filmde filme konu olmuş ama
Ama aradan çok yıl da geçmiş.
evet, bir de aradan çok yıl geçmiş ve hani şey e, normal insanlar, hani normal bir yerleşim var burada. Öyle şey değil.
Zamanla hane çoğalmış olabilir.
Ee, hani terk edilmiş, cart curt böyle incin top oynadığı bir yer değil burası.
Evet.
Ondan dolayı biraz da evlere girmemiz risk.
Ki bu saatte bile araba gördük bak, araba önümüzden gidiyor.
Aynen. Ya bir de şöyle evlere girmemiz de riskli olur.
Ama ter, terk edilmiş ev de çoktu.
Aynen, terk edilmiş evde çoktu. Fakat evlere girmemiz riskli olur. Eğer komşularından falan biri görürse hırsız sanılma ihtimalimiz çok yüksek. Öyle değil mi?
Ki böyle köylerde yabancı sevmezler.
E yani ki bir biz bir de buralı da değiliz yani. Hani ee, sıkıntı olurdu yani. Hani hırsız sanılma ihtimalimiz çok yüksek.
Ya gündüz gelmeyelim, gece bir deneyim, deneyim elde edelim.
Tabii tabii gece gelelim dedik ama bir şeyle karşılaşmadık yani. Bakın gördüğünüz gibi saat göstersene abi.
Saat Karavanın yanında değil mi?
Şey Ahmet, saat göstersene. Saat bir buçuk, yani bence iyi bir saatte geldik buraya bir şeyler yaşamak için. Ama bir şey yaşamadık arkadaşlar.
Ya önümüzde bile bir araba var. Bu saatte o köyden çıktı.
Aynen, yani duran eden var yani. Bir problem yok bence. Yani burası da, yani burayla ilgili bir şey yok.
Ya inip milletin evinde çekemiyoruz.
Korkulacak.
Hani bu saatte hoş karşılanmaz.
O, onu yapamayız evet. Çünkü şey,
Hiçbir yerde hoş karşılanmaz.
ya terk edilmiş, tamamen terk edilmiş olsa bunu yapabiliriz ama e, karşıda adamın evi var mesela. Onun karşısındaki terk edilmiş eve giremiyorsun ki. Adam uyansa hırsız sanacak yani. Hani bize tamamen terk edilmiş bir yer olması lazımdı girebilmemiz için. Ama burası da öyle bir yer değil. Aktif olarak kullanılan.
Bir dahaki bölümde terk edilmiş yerler geliyor.
Bir dahaki bölümde hiç insan yaşamayan bir yere gitmemiz lazım.
İ- İnincinin top oynadığı bir yer geliyor.
Aynen, bize öyle bir yer lazım ve öyle bir yerde var aklımızda. Onda bir sonraki videoda.
Ya siz biliyorsanız yorumlara belirtin.
Ha bu arada yorumlara tavsiyede bulunabilirsiniz. Nereye gitmemizi isterseniz orayı yoruma olarak yazın.
Gitmemizi istediğiniz yerlere.
Biz oraya gidip orada da çekeriz. Bu saatlerde sıkıntı yok yani.
Ya aslında biz aşağıya ineriz. Biraz daha arabadan ineriz. Biraz daha bakınırız ederiz diye düşündük ama çok duran var. Çok köy çok kalabalık. Yani bayağı da ilçe gibi resmen köy.
İşte bu yüzden hani çok dikkat çekiyorsun yabancı olduğun için.
Camisi büyük, oturanları çok.
Yani bir de şöyle bir şey, yani gördüğünüz gibi kurgu murgu hiçbir şey yok.
Normal bir köy gibi yani terk edilmiş yerler hep normal köylerde de oluyor.
Neyse onu çekiyoruz arkadaşlar. Yani geliyoruz, bir şey var mı yok mu, neyse onu çekip gidiyoruz yani. Şu an geldik, hiçbir şey yok, dönüyoruz. Yani uzatmanın anlamı yok yani, anladın mı?
Hmm.
Yani hiçbir problem yok. Yani hani ne bileyim bir şeyle karşılaşırsın, bir şey olur, ses gelir, cart olur. Hani abi bir ses, bir ses duydum, ben korktum da arkadaş diyor ki köpek sesi o.
Bir ses duydun ama canım mezarlığın orada.
Köpek ağlam ağlam ağlamaya da devam etti.
Köpek ağlıyor dedi. Bana bir insan sesi gibi geldi. O da bence şeyden olabilir yani, hani e, şu anki stresten, buranın stresinden olabilir sonuçta.
Mezarlığın yanından okumayıp geçtin o yüzden.
Mezarlığın yanındayız yani. Ha, belki de ondan bilmiyorum.
Ben okudum içimden duamı ettim.
<laughs> Ben okumadım. Ben etrafa bakıyordum.
Ahmet'im sen ne hissettin ya?
Dikkatim orada benim.
Hiç öyle köyde bir garip bir...
Ha sen, senin düşüncen ne?
Sen film filmi izledin asıl. Hani biz filmi de fazla izlemediğimiz için.
Ha, film izleyen sensin.
Terk edilmiş evler aynı bak. Filmdeki evlerle aynı ama e, köyde bence o olaylar bitmiş artık ya. Çünkü bundan aşağı yukarı bir on sene oluyor herhalde o, o film çekileli.
Belki daha da eski.
O olaylar olalı en az bir on sene oluyor.
Peki o film uydurma olabilir mi? Film var bu arada, gerçekten o film var da o o filmin uydurma senaryo olma ihtimali var mı aslında?
Adı Azap.
Ya çünkü yollar çok iyi. Hani diğer köylere bağlanıyor.
Evet.
Hani öyle dere dere derede arada derede bir köy değil.
Ya aynen. Değil.
Arada derede bir köy değil. Az yaş, az insan yaşayıp çok ev terk edilmiş bir yer değil.
Aynen öyle.
Fikirlerinizi yorumlarda buluşalım.
Görüşürüz.